Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavını kazanamayan öğrencilerimize önemli bazı tavsiyelerimiz olacak. Ee, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bursluluk sınavını kazanamayan arkadaşlarımızın kanalımızı takipten çıkmamasını öneririm. Ha, çıkarsanız da bizler için pek sorun yok. Zaten kimseyi zorunlu abone etmiyoruz ama yapmanız gereken şu. Bizler iki bin yirmi üç, e, bursluluk sınavına dair de videolar çekeceğiz elbette. E, şunu belirteyim ki kazanamadıysanız eğer ki bursluluk sınavını, kesinlikle yapmanız gereken şu. Bir sene daha, yani günde bir buçuk saat iki saat civarlarında çalışmak, konu tekrarı ve bu konuya dair test çözmek. Ama şunu unutmayın, kesinlikle bursluluk iki bin yirmi üç sınavına girmeniz gerekiyor. Çünkü siz şu anda ilk gireceklere göre bir sıfır öndesiniz, hatta iki sıfır öndesiniz. Çünkü, e, sizler konulara hakimsiniz. Zaten elinizden geleni yaptınız, çalıştınız. O yüzden e, konulara hakim olduğunuzdan dolayı eksik konularınızı hallettikten sonra herhangi bir açık kıta konu kalmayacak ve sizin bu süreçte yapmanız tek gereken şey test çözmek ve konu tekrarı yapmak olacak. O yüzden bu şekilde yaparsanız emin olun bursluluk iki bin yirmi üç sınavında çok rahat bir şekilde kazanacaksınız. O yüzden bursluluk kazanamayan arkadaşlarımıza kesinlikle bunu öneririz. Çünkü sizler ilk sınava gireceklere göre bir sıfır hatta üç sıfır öndesiniz. Yani onların bayağı önündesiniz. O yüzden yapmanız gereken test çözmek ve bir iki konu tekrarıyla iki bin yirmi üç sınavını kolaylıkla kazanmak. Emin olun çok daha kolay kazanacaksınız. Gerek dokuzuncu sınıf ol, gerek on ol, gerek, e, yedi ol, sekiz ol, fark etmez. Hangi sınıf olursan ol, o sınava gir diyorum ve başka da bir şey demiyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.